Hanımlar beyler, sevgili YouTube oyun kaptanına hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Öncelikle farm yapabilmemiz için takılarımız full M P, üzerimizdeki linen set var artı yedi M P basılı. Elimizde de artı yedi Scorching staff'ımız var. Yani altmış üç level mage ile minimum G B ile dizebileceğimiz en iyi çarı dizdik en yüksek damage alabilmek için. Ve canımız daha yani az olduğu için de Town'dan Artaç Sage aldım ki duratladım bunları. Moblar vurduğu zaman buga girip hepsi birden vurduğu zaman tek yememek adına. Bu bilgiyi verdikten sonra bugün sizlerle on saat boyunca harplerde farm yapacağız. Ufak bir dipnot düşmek istiyorum. Bazı takipçi arkadaşlar diyor ki hani bu videoyu zaten çektiydin, daha önce izlediğim gibi diyenler var. Hayır, izlemediniz arkadaşlar. Neden? Farkı nedir derseniz sağ üstümüzde gördüğünüz gibi geçtiğimiz videolarda yaptığım charlar evet aynı, itemler aynı, level aynı, on saat boyunca farm yaptım aynı şekilde ama o videoda D C Premium vardı. Bu videomuzda hatta son yüklediğim üç dört kıyaslama videosuyla birlikte D C Premium değil Gold Premium var çarımızda arkadaşlar. Yani buradaki amacımız aynı şekilde aynı koşullar altında aynı mob sayısını keserek Gold Premium ve D C Premium arasındaki farkı sizlere sunmak. Slot hakkında bilgi verecek olursam abi harplerin level yetmiş yetmiş yediye kadar M S atıyor, seksen üç levele kadar kurtlardan Noah atıyor. <laughs> Yani böyle artık bunları sürekli aynı after'a düşüyoruz. Ama böyle bir derdimiz yok çünkü çarımızın leveli altmış üç. Yani minimum altmış üç level mage olmak zorundayız zaten. altmış Flame Nova'sı iki Master atak arttıran skillimize kırk beş Ice büyük alan skillimizi kullanmak için minimum altmış üç olmak zorundayız. Slot ne atıyor derseniz de aslında her videomuzda slot hakkında bilgi vermek sizler için bazen sıkıcı olabiliyor ama şöyle düşünün lütfen. Videomuza yeni rastlayan, oyun uzun zamandır oynamayan arkadaşlarımız var. Yeniden başlayan diyelim. Slot ne drop attığı hakkında bilgi sahibi olmayan, neler attığını unutan birçok arkadaşımız var. O yüzden slot hakkında bilgi vermeye devam edeceğim. Harplerden drop olarak beklentilerimiz tabii ki de ana drop'umuz M'de olmuş olacak. Bunlara ek olarak Iron Impact Shard, I B ve buz çeşitleri de atıyor. Yine ufak bir dipnot, yetmiş yedi level, maksimum yetmiş yedi level bir D T R Battle Priest'lerine Battle Priest'e döndüğünüz zaman yirmi saat boyunca geni ile bu slottan ortalama yirmi tane M D alıyorsunuz. Bunu da ufak bir bilgisini geçelim. on saat Gold Premium ile farm yapacağız. Evet, eski videolarımızda on saat D C Premium Farm ile birlikte yirmi saat Harpy'de farm yapmış olmuş olacağız. Farmımızda ilk üç saatte düşen tüm dropları sizlerle paylaşmış olacağım. İlk üç saatin analizini ayrıntılı olarak yapacağız arkadaşlar. Daha sonrasında on saatlik farmımızın sonuna geçeceğiz. Yani yorumlarda şu tipleri de görüyorum. Ufak bir değinmeden edemeyeceğim. üç saat farm yapıyorsun, on bin moba geçiyorsun, on saatin sonuna geçiyorsun. üç saatten sonra yaptığın o ara farmlar ne oluyor diyen tipler var.
Hani bak Anta beyinli arkadaşım, O B S diye bir program var. Bilgisayarına yüklüyorsun. yirmi yirmi beş saat kesintisiz kayıt alıyorsun. Bu da benim gibi video çekiyorsan, görüntü kalitesi istiyorsan yirmi beş saatlik bir video demek. iki yüz elli üç yüz gigabaytlık bir dosya boyutu video ortaya çıkması demek. Sonra onu oturuyorsun, editliyorsun, YouTube'a yüklüyorsun kafana göre artık ve bizler de onu izliyoruz. Yani boş yapmanın veya yorum yapmadan önce anlamıyorum. Hani beynini kavanoza koyup böyle klavyenin başına öyle mi geçiyorsun? Gerçekten anlamıyorum. Ama gerek yok böyle şeylere. Eğlenmene bak, slot ne atıyor onu öğren. Farm yapılır mı yapılmaz mı kendin karar ver. Hani burnunu başkalarının içine sokma lütfen. Kendi burnun kendine yeter. He, başkasına şunu şöyle yap yok böyle yap diyeceğine yükle O B S'i kendin yap. Salak saçma yorum yapma. Her neyse fazla uzatmadan herkesin Ramazan bayramını da kutlayayım efendim. Büyük ihtimalle Motovlog videosundan sonra izleyeceksiniz bunu. Sizlere keyifli izlemeler dilerim. Destek olmak için videomuza like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar farmımızın ilk bir saatini bitirdim. T S'mizin bitmesine saniyeler kaldı zaten. Şöyle görüyorsunuz, tohumumuzu atalım. Yan bu saatte, bu saatte iyi çöp attığını söyleyebilirim yani biraz iyi aldık gerçekten. Evet, bir saatte bir tane M'de bir nokta üç M'de nakit para attı ki gayet güzel. Yani normal drop gibi diyebiliriz. Gold Premium'la kasmamız hani fena değil gibi durdu ilk saat için. İyinin kötüsü de diyebiliriz. En azından saatte iki buçuk M para geldi diye düşünelim. Diğer yandan iki ve üçüncü saatlerinde drop'u ne olacak hep birlikte görelim.
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Cause I don't want nobody change me now. Cause I like, cause I like to be myself. If you're not agree, you can walk away. You can walk away, you can walk away. Something, something in my mind makes me think, makes me think I ain't nobody perfect. Something, something in my mind makes me think, makes me think I ain't nobody perfect.
Evet, Luferson Harpy Farm'ımızın da ikinci saatini tamamladım ve beklentimin gerçekten üstünde drop oldu. İkinci saat üç tane M'de beş yüz K'dan nakit para çıktı. Ek olarak da Harpy tüy attı ama çok eskiden magelerin işine yarıyordu bu item. Hem artık günümüzde çöp. Ya bildiğiniz çöp niteliğinde, gerek yok. Gold Premium'a kıyasla güzel drop attı. üç M'de attı saatte. Yani Gold Premium olmasına rağmen bir saatte Harpy'lerden özellikle üç M'de almak gerçekten güzel oldu. Eslant Raven'lerde Gold Premium'la üç M D'yi görmek saatte biraz nadir olmuştu. Yani slot güzel gibi duruyor ya. Benim hoşuma gitti. Farmımızın üçüncü saatine devam edeceğim ben. Fazla zaman kaybetmeyelim.
Nobody change me now. Cause I like, cause I like to be myself. If you're not agree, you can walk away. You can walk away, you can walk away. Something, something in my mind makes me think, makes me think I ain't nobody perfect. Something, something in my mind makes me think, makes me think I ain't nobody perfect. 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 Ain't nobody, ain't nobody, ain't nobody perfect. Ain't nobody, ain't nobody, ain't nobody perfect. Find your way into this wonderland. Cross the maze, the dark, the innocent. Chase the faith, the thrill, the heaven sent. I got your world upside down. The labyrinth will guide you far away to a place.
My senses will decay. Your boasted mind will shadow play. I got your world upside down. Upside down.
Arkadaşlar üçüncü saatimizde tamamladım. Yani son slotu kesiyorum. Birazdan bir S V'miz biter zaten. Sonra atıp Reaper'ımızı yapalım bir. Evet, farmımızın üçüncü saati gerçekten mükemmel geçti. Yani iki M S dört M'de attı ki Raven slotunda çift slot dönmeme rağmen bu kadar drop alamadım ulan ben. Ama farmda levelin gerçekten çok etkisi var. Ravenleri seksen üç level mage ile kesmiştim. Ravenlerin leveli seksendi. Yani mobun kendi levelinden yüksek bir char'la kesmiş oldum ama Harpy'lerde levelleri yetmiş, altmış üç level kendi levellerinden bayağı düşük bir char'la kestiğim için bu kadar drop aldığıma inanıyorum ben. Tek başınıza da iki slotu gel git olarak kesebiliyorsunuz seri şekilde. O yüzden hani droplar tatmin edici geldi bana. on saatlik bir farm yapacağım. Yani D C Premium'a kıyasla daha sonrasında Gold Premium'la on saatlik farmımızı tamamlayalım. Daha öncesinde çekmiş olduğumuz videolarda da on saatlik D C Premium'la aynı şekilde yaptığımız farmı kıyaslamış olacağız. Ve en sonunda da slot hakkında görüşlerimi, farm yapılır mı yapılmaz mı tabii bunlar siz karar vereceksiniz ama en sonunda da slot hakkındaki görüşlerimi bildirmiş olacağım. yedi saat sonra görüşmek üzere diyelim o zaman.
A few moments later.
Sevgili dostlarım, altmış üç level Ezik Magimizle Luferson'da Harpy Farmımızın onuncu saatinde tamamlamış bulunuyoruz. Slot beklentimin bir tık üzerinde çıktığına yalan söyleyeyim. Çünkü burada kasmak için yani altmış üç level olmanız yeterli. Eksi öldüğünüz zaman içiniz gitmeyecek. Koy Presok'u geç, <laughs> yani öyle giden bir eksiniz yok. İtem olarak full M P'yiz. Old takı dediğiniz on M. Hadi aşağı yukarı on M diyelim. Artı yedi M P basılı linen set dediğiniz beş M zaten para değil. Yani bunları göz önünde bulundurursak on beş M'e dizdiğimiz char'la bir de gold premium'umuz var ki slot orta şeker güzel drop atıyor. Şöyle bir durum var ama bir saatte dört M D aldığım da oldu. Başka bir saatte bir tane M D aldığım da oldu. Yani bir saatte dört M D aldığımı görüp hmm, gideyim slota kasayım saatte dört M D atıyor diye bir kafa yok arkadaşlar. Öyle bir kafayla gelmeyin. Yani tamamen şans meselesi. Diğer yandan on saatte on dokuz M D bir tane de Iron Impact aldım. Yani bir saatte ortalama iki tane drop attığını söyleyebiliriz. yedi buçuk M'den nakit paramız var. iki M T S'ye gitti. Bir üç dört M'de jump potu artı mana falan dersek kısaca çıkan nakitler olduğu gibi masrafımıza gitti. on saatte bana on dokuz tane M D bir tane de Iron Impact kar kalıyordu. O da ortalama yirmi beş M para demek. Yani dediğim gibi fena bir slot değil durumumuza, itemlerimize, premiumumuza baktığımız zaman ama burada uzun vadede hani Bir ay boyunca oturayım böyle otuz gün boyunca her gün onar saat farm yapayım derseniz Gold Premium alırsanız değmez arkadaşlar. Uğraştığınıza değmez. Günde akşam üzeri giriyorsunuzdur oyuna. iki üç saat gelirsin bu slota, farmını atarsın. bir saat Draken'e girersin kafana eserse, sonra F T'ne J N'e girersin, yatar uyursun. Yani oyun oyun olduğu için zevk almak için oynarsan gel buraya farmını at. Geri çevirmez seni. Elin boşta dönmezsin. İyi kötü bir şeyler kalacaktır. Aynı zamanda eline de üç beş bir şey geçmiş olur ama bir ay boyunca dediğim gibi günde on saat kasacaksanız, elle kasacaksınız bile Gold Premium almayın, zamanınıza yazık. Yani uzun vadede her zaman diyorum D C Premium'unuzu çekin, keyfinize, droplarınıza bakın. Bir diğer yandan D C Premium'la aynı çarla, aynı levelde, aynı itemlerle, aynı kesme, mob kesme şekliyle, aynı mob sayısıyla on saatte aldığımız droplara gelecek olursak on tane M D var, iki tane Iron Bow, dört tane buz, yan boostları da var tabi ve on beş M'de nakit para çıkıyor. Bir de on tane M S'miz var. Bunları D C Premium'la aldık. Bakın arkadaşlar M D sayımız neredeyse yarı yarıya az ve Gold Premium'la daha fazla aldık. Ama bu sizi şaşırtmasın. Yani Gold Premium daha iyi mantığı yok. Çünkü herkesin düştüğü hata şu. Hani bugün on saat farm yaptım, on dokuz M D aldım. Yarın aynı şekilde farm yaparsam belki on beş M D alacağım. Bir hafta sonra aynı şekilde farm yaparsam belki on M D alacağım. Yani slotun saati saatini tutmuyor. Böyle sürekli yirmi dört saat kasmıyoruz. O yüzden böyle tam saatte gelin buraya beş saat farm atın, yirmi tane M D alın gidin gibi. Hani tam böyle kesin ortalamalı bir şey söyleyemeyiz. Gene de dediğim gibi günde iki üç saat oynuyorsanız gelin slota kasın, ona bir lafım yok. Gold Premium alıp burada farm yapmaya iki üç saat için değer. Daha fazla uzatmayayım efendim. Videomuzu burada bitirelim. Beğendiyseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. O zaman bir sonraki videomuzda görüşünceye dek Oyun Kaptanı'ndan hoşça kalın. ByNoGame ailesiyle mutlu kalın.
Heard 'em say our best days.